بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, en güzel isimlere sahip olan Yüce Allah'a. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى. Ve o Yüce Allah'ın selamı, salatı, nefsinden konuşmayan aziz peygamberine ve onun tertemiz ehl-i beytine olsun. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Esselamu aleyküm aziz dostlar. Bugün Allah'ın izniyle giriş derslerini tamamladıktan sonra metin dediğimiz, asıl içerik dediğimiz usulü din inancının konularına giriş yapmış bulunuyoruz. Bu dersleri ele alırken kullanacağımız bazı kavramlara burada açılık, burada açıklık getirerek daha anlaşılır bir konu anlatmaya ve anlamayı sağlamaya çalışacağız. Usulü din inançlarının ilk konusu tevhiddir. Burada bazı temel sorular vardır. Tevhid nedir? Sıfat nedir? İsim nedir? Esma nedir? Zat nedir? Fiil nedir? Sıfat-ı zati nedir? Sıfat-ı fiili nedir? Zatta tevhid nedir? Sıfatta tevhid nedir? Fiilde tevhid nedir? Gibi temel sorular vardır. Genellikle bu konularda yazılan eserlerde geçen sıkça kavramlardır bunlar. Ne yazık ki hem okuyucu hem dinleyici galip olarak bu kavramların neyi ifade ettiğini bilmezler. Doğal olarak anlatılan şeyden, okunan şeyden gerekli çıkarımları, anlayışları elde edemezler. Konuşmalarımızın devamında böyle bir sorunla karşılaşmamak için öncesinde bu konulara açıklık getirmeye gerek duyduk.
Tevhid konusunda geçen iki, tevhid konusunda sıkça geçen iki temel kavram isim ve sıfat kelimeleridir. Sözlük anlamına bakıldığı zaman isim, nişane, alamet anlamlarına gelir. Sıfat ise vasfettiğimiz şeydir. Sahip olduğu özelliği tanımladığımız şeydir. Yani birine bir isim verdiğimizde ona bir alamet ve nişane vermişizdir. Bir sıfat verdiğimizde ise onu bir sıfatla, bir özellikle vasıflandırmışızdır. Bu bağlamda ele alacak olursak, ilahi sıfatlar ve esmalar nasıl bir konum kazanır? Yani esma ve sıfatlar birbirinden ayrı şeyler midir? Aynı şeyler midir? Bu ulemanın, İslami düşünürlerin tartıştığı konulardan biridir. Bu noktada masum Ehl-i Beyt imamlarına başvuracak olursak, ki Allahu Teala onlara başvurmamızı istemişti bizden. Bilmediğimiz konularda zikir ehline sormamızı istemişti. Bizi şöyle bir aydınlatmaya götürürler. İmam Bakır aleyhisselam şöyle buyuruyor. İnnel esma'a sıfatun vasafe biha nefsehu. İmam Bakır aleyhisselam şöyle buyuruyor. Diyor ki esma-i ilahi, ilahi isimler gerçekte sıfattır. Allahu Teala kendisini o sıfatlarla, o isimlerle vasfetmiştir. Bizim temelde verdiğimiz işaret ve alamet anlamını içermez ilahi sıfatlar. Bunun ötesinde bu sıfatlar o özellik ve vasfedilmeyi içerir. Şöyle buyuruyorlar. Hak Teala'nın zatına, Zat-ı Hak Teala ilahiye işaret etmek mümkün değildir. Zat-ı Hak Teala'ya bir alamet de karar kılamayız. Dolayısıyla bu esma sıfat hükmündedir. Özde zat vardır ve Allahu Teala'nın zatı işaret edilmekten, alamet olarak gösterilmekten beridir. Doğal olarak esma-i ilahi sıfat hükmündedir.
Peki, İslami düşünürler, Müslüman düşünürler, ulema neden böyle bir ayrıma gitmişlerdir? İki yönü vardır. İşlevsellik açısından bize bu sıfatları, bu isimleri daha doğru ve kapsamlı tanıtabilmek için yaptıkları fiil, sıfat, zat ayrımlarını uygulamalı olarak tanıtabilmek için fiiliyatta var olan sıfatlarla zati sıfatları tefkik edebilmek için. Yani biz bir sıfatı, bir esmayı fiiliyattan elde edersek sıfat hükmündedir. Zat-ı Hak Teala ilahinin vücudundan idrak edersek esma hükmündedir. Burada özel bir konuma sahip olan lefz-i celale vardır. Allahu Teala'nın o özel mübarek ismi. Bu konuda inşallah daha ileride konuşacağız ki kendi başına ele alınması gereken özel bir konudur. Özde kısaca noktalayacak olursak Allahu Teala'nın esması ve sıfatı aynı konumdadır. Zira biz esmayı işaret ve alamet anlamında Zat-ı Hak Teala ilahiye kullanamayız. Peki ikinci kavram topluluğu nedir? İsim ve sıfatı konuştuk. Sıfat-ı zati ve sıfat-ı fiili dediğimiz kavram. Birçok tevhid konusunun geçtiği kitapta, eserde, konuşmada sıkça tekrar edilir. Sıfat-ı zati, sıfat-ı fiili. Genellikle biz bunun ne anlama geldiğini bilmeyiz. Sıfat-ı zati nedir? Sıfat-ı zati, Zat-ı Hak'tesi ilahinin fi nefse kendisini nazarda tuttuğumuzda idrak ettiğimiz esma ve vasıftır. Zat-ı Hak'tesi ilahiden başka hiçbir varlığı nazara almadan kendisini nazara alarak idrak ettiğimiz sıfattır. Bu sıfatlara sıfat-ı zati denir.
La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Sıfat-ı fiili nedir? Zat-ı Haktesi ilahinin nazara alınmasının yanında yarattığı mahlukatının da tasavvur edildiği sıfata sıfatı fiili denir. Örneğin Allahu Teala'nın kadir oluşu, alim oluşu, hay oluşu sıfatı zatidir. Yani Allahu Teala'nın kendisini tasavvur ettiğimizde, yani varlıksal olarak tasavvur edemeyiz, kavramsal olarak tasavvur ettiğimizde o sıfatı zatiye ulaşırız, idrak ederiz. Ama Allahu Teala'nın zatını fiiliyatıyla, mahlukatıyla birlikte nazara aldığımızda o elde ettiğimiz idrak, müşahede ettiğimiz vasıf sıfatı fiilidir. Bu açıklığa kavuştuysa yine geçen kavramlarda yaptığımız şeyi yapalım. Bu ayrım ki sıfatı fiili ve sıfatı zatiyi birbirinden ayırdık. Masum imamların gözünde, nazarında böyle bir şey var mıdır? Burada dikkatinizi iki tane hadise çekmek istiyorum. İnşallah bu hadisleri zikrettikten sonra, kıraat ettikten sonra konu açıklığa kavuşacağına inanıyorum. Ebu Basir, İmam Sadık aleyhisselamdan tam da bu konuda bir soru soruyor. İmam Sadık aleyhisselam ona şöyle cevap veriyor. Lem yezil Allahu azze ve celle Rabbena ve el ilmu zatuhu ve la ma'lum ve sem'u zatuhu ve la mesmu vel basaru zatuhu ve la mubsar vel kudretu zatuhu ve la mekdur. Hadis-i kerim, hadis-i şerif çok ince ve latiftir. Şöyle buyurur İmam Aleyhisselam: Allah Teala için ilim zatındadır. Hiçbir malum yaratılmış olmadığı halde. Duymak onun zatındadır. Duyulan olmadığı halde. Görmek onun zatındadır. Görülen olmadığı halde. Kudret, kadirlik onun zatındadır. Kadir edilen olmadığı halde.
Bakın, zati özellikleri masum imam bizlere açıkladı. Buradaki temel nokta neydi? Görülen olmadığı, duyulan olmadığı, mektur edilen, kadir edilen olmadığı, malum olan olmadığı halde Allahu Teala'nın zatından kaynaklı bu hakikatler vardı. Ebu Besir bu sözün devamında Masum İmam'a, İmam Sadık Aleyhisselam'a Kelamullah'ı soruyor. İlahi kelamı soruyor. Peki bunun hükmü nedir? İmam Aleyhisselam şöyle cevap veriyor. İnnel kelame sıfatun muhaddesatun leyset bi'azaliyye kânallahu azze ve celle ve lâ mutekelleme. Kelam, kelime, kelam Allahu Teala'nın muhaddis sıfatıdır. Ezeli sıfatı değildir. Zira Allahu Teala vardı ama tekellüm, konuşma yoktu. Buradan anlayacağımız gibi sıfat-ı zati ve sıfat-ı fiili arasında masum imamlar bir ayrımda bulunmuştur. Peki bu farklı tanımlamalar öznel bir farklılık oluşturur mu? Ehl-i Beyt mektebine göre oluşturmaz. Ehl-i Beyt mektebinin inanç düşünürleri sıfat-ı zati aynı zat olarak göstermişlerdir, tanıtmak, tanıtmışlardır bizlere. Aksi takdirde Zat-ı Akdes ilahiden başka hakikatlerin varlığını kabul etmemiz gerekir yaratılış öncesinde. Yani insan kadir olmadığı bir şeyi icat edemez. Allah ilmi icat etmişse ilme kadir olmalıdır. Dolayısıyla alim olmalıdır. Eğer alim değilse ilmi icat edemez. Kadir değilse kudreti icat edemez. Göremiyorsa görmeyi icat edemez. Duyamıyorsa duymayı icat edemez. Sıfat-ı zati eyni zattır demişlerdir. Zatın kendisidir. Peki bu sıfat-ı fiili nedir? Razıkiyet, halikiyet, bizim mahlukatın Allahu Teala ile ilişkisinde ortaya çıkan bütün bu fiiller, bütün bu vasıflar bu sıfatı zatinin bir yansımasıdır. Razıkiyet fiili Allahu Teala'nın kadiriyet ve alimiyetinin bir yansımasıdır. Bütün sıfat-ı fiililer özde o sıfat-ı zatinin yüzüdür mahlukata. Biz Allahu Teala'nın ilmini müşahede edemeyiz. Zira o keyfiyetten mahrumuz, varlıksal olarak yoksunuz. Böyle bir güce, kudrete sahip değiliz. Ama onun razık oluşunu, o razık oluşundaki hikmetini, o rızkiyetindeki kudretini müşahede etmeyiz. Herkesten önce kendimizde. Öyleyse bugün neyi konuştuk? Sıfat nedir? İsim nedir? Esma-i ilahi ve sıfat-ı ilahi açısında arasında Ehl-i Beyt mektebine göre bir fark var mıdır? Bu yapılan fark özde ne içindir? Ayrım özde ne içindir? Sıfatı fiili ve sıfatı zati nedir? Bunları konuştuk. İnşallah tevhidde sıfat, sıfatta tevhid, zatta tevhid, fiiliyatta tevhid gibi konulara da açıklık getirmeye çalışacağız. Bugün anlattığımız şey basit olarak algılanırsa çok temel ve faydalı bilgiler içerir. Karmaşıklaştırmaya gerek yok. Allahu Teala için isim sıfattır. Bizim algılamamız, marifet elde edilmemiz için böyle bir tefkiki ayrıma gidilmiştir. Sıfat-ı zati fi nefsi Allahu Teala'nın idrakımızla zatını değil, tasavvurunu idrak ettiğimiz halde fi nefse tasavvursa elde ettiğimizdir. Diğer mahlukatıyla ilişkisini, irtibatını nazara alarak tasavvur ettiğimiz vasfı sıfatı fiilidir. Bunu karmaşıklaştırmaya gerek yok. İnşallah bugünkü konuşmamız bu konu için yeterlidir. İnşallah bir dahaki derste tevhid konusunda yapılan diğer bir ayrımı, sıfatı selbi ve sıfatı subuti konusunu ele alacağız. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.